Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Dünya Hızlı Satranç Şampiyonası bugün tamamlanmış oldu. Magnus Carlsen on üçte on buçukta şampiyon olmuş oldu bir kez daha. Yanlış hatırlamıyorsam beşinci ya da altıncı şampiyonluğu olmuş oldu. Yağız Kaan Carlsen maçı vardı on ikinci turda. Maalesef o maçı kaybettik. Yağız Kaan on ikinci tura üçüncü sırada girmişti. Fakat son iki turda aldığı mağlubiyetler neticesinde sıralaması sanırsam on dörde kadar düştü. on dört on beş civarı olması lazım. Ama yine de harika bir turnuva geçirdi. Ben de son günden size bir Erigaisi'ye karşı oynadığı oyunu anlatmak istiyorum. Bunun ardından hemen ardına gelecek olan Ediz Gürel Maxim Matlakov maçı var. Ediz de yine sekiz buçuk puanla bitirdi. Tabii ki o son turları biraz daha aşağıda oynadığı için averajdan dolayı yirmi altıncı sırada bitirmiş oldu ama o da yine ilk otuzda diyebiliriz. Şimdi gelin hadi maça başlayalım. Yağız Kaan'dan E dört hamlesi geliyor. Zaten klasik hamle. C beş, at F üç, E altı, E altılı Sicilyaları tercihinde bulunuyor. Burada Erigaisi dün bir tane D altılı Sicilya maçı görmüştük. Şimdi de E altılı Sicilya maçı görüyoruz Yağız Kaan maçında. Yağız Kaan G üç oynadı. Oynanan bir varyant tabii ki D dörtlü varyantlara göre biraz daha yan bir varyant diyebiliriz buraya. At C altı, fil G iki, at F altı geldi şimdi. D üç, D altı ve kısa rok atıldı. Pozisyona baktığımız zaman aslında gayet sakin bir pozisyon oynamak istiyor Yağız Kaan. Gö- görece kapalı bir pozisyon. Bu nedenle daha sakin gideceğini düşünebiliriz ilk etapta. Tabii ki sonrasında konum değişebilir. Fil E yedi geldi. C dört sürüldü. Şimdi D beş sürüşlerini yavaştan engellemeye çalışıyor Yağız Kaan elbette. Kısa rok geldi. At C üç gelişim hamleleri devam ediyor. Kale B sekiz burada genelde B beş temalar oluyor. A altı B beşe hazırlık hamlesi aslında. Kale B sekiz hamlesi zaten kalenin burada A sekize kalmasının çok bir önemi yok. O yüzden B sekize gelip ilerleyen noktada A altı B beş mantıklı gibi duruyor gerçekten. Yağız Kaan'dan D dört hamlesi geldi. Artık oynayabilirim diyor. Aslında merkezi açıp biraz daha alan üstünlüğü almak istiyor Yağız Kaan. Erigaisi'den de burada E beş hamlesi geldi. Şimdi E beşe baktığımız zaman de bir piyonu almamız gerekiyor ya da D beş süreceğiz. Yoksa zaten piyonumuz burada düşüyor. Yağız Kaan burada D çarpı C beş tercih ediyor. Tabii ki iki piyonu alması da aynı konuma ulaştıracaktı bizi. Pozisyona baktığımızda D dikeyi açılmış oldu. İki tarafında E ve C hattında karşılıklı piyonlar oldu. Aslında bakarsanız şuradaki yapı haricinde gayet simetrik bir yapı diyebiliriz. Tabii ki burada Yağız'ın at D beş için bir karesi var. Siyahların da D dörtte atı için karesi bulunuyor. Yağız Kaan burada vezirleri değişti. Vezir D sekiz, fil D sekiz, Ve şimdi file üçte C beşe basılı. Tabii ki burada B altı hamlesi oynanabiliyor. B altı şimdi fil B yedi olabilir. Fil A altı ile benzer bir tehditti. Erigaisi de yapabilir. Fil E altı ile de yapabilir tabii ki. B yediden yapmasının ne farkı var? At D dörtlere geldikten sonra burada E dörtteki piyona bir saldırı olabilir. H üç, kale E sekiz, şah H ikiye gidildi. At D dört hamlesi geldi ve aslında at için en iyi kareye gitmiş oldu Erigaisi burada. Kale A C bir. Şimdi at C ikiden sonra çatal atıp E üçteki fili almak istiyordu Erigaisi. O da piyon yapımızı bozduğu için tabii ki izin vermek istemiyoruz. Fil B yedi. E dördümüze saldırıldı. At D iki döndük. Hem E dördü koruduk. Aslında sonrası için bu atı yine manevra edebiliriz. Belki kale D bir gelecek. At F bir gelecek. Ardından at E üçten D beşte F beşlere gitmeyi düşünebilir Yağız Kaan. Onun dışında tabii at B bir, at A üç, at B beşli şeyler de olabilir. H altı hamlesi geldi şimdi Erigaisi'den. Burada fil G beş tarzı hamleleri kesmiş oluyor. Aynı zamanda normal bir hava deliği hamlesi. Kale F bir, at D yedi, at D beş. Şimdi atla almak zorunda değil, fille almak zorunda olduğu için. Çünkü at gitti buradan. Yağız Kaan oynayabilirim diyor. Çünkü şimdi alırsa bu sefer at C dörde veya E dörde sonraki hamlede oturabilir. Fil C altı, Erigaisi de almıyor. Burada atı. B üç, C dört korunmuş oldu. Aynı zamanda fil A dört şu anlık bir tehdit değil ama belli bir noktada kale D bir tarzı bir hamle oynandığında onu kesen bir hamle sonuçta. A altı, H dört. Şimdi Yağız Kaan muhtemelen fili H üçten değerlendirmek istiyor. Çünkü bu çapraz kapalı bir çapraz. B beş geldi. C dörtteki piyonumuza bir saldırı var. Fil H üç, Yağız Kaan kendi planına devam ediyor. Fil A beş. Şimdi burada bir açmaz oluşmuş oldu. Buradaki at aslında bizim için değerli. Fakat şu an yapabileceğimiz çok bir şey yok. Şah G iki oynamayı tercih ediyor Yağız Kaan. Burada alıp alıp at F üç şah fil kale çatalını istemiyor elbette. O yüzden şah G iki hamlesi geldi. B C dört. Kale C dört piyon yapımızı da bozmamamız, bozmamamız lazım. F beş geldi şimdi. Kale D bir ve fil B beş hamlesi geliyor burada Erigaisi'den ve maçın aslında ilk hatası diyebiliriz. Yağız Kaan burada fil D dört hamlesini oynuyor. Kalesini bırakıyor aslında. Eğer kaleyi alırsanız siz at C dört hamlesi oynanacak. Şimdi buradaki ata bir saldırı, buradaki file bir saldırı var. Ve aslında siz buraya alsanız bile iki alete kale bir pozisyon var ki burada da bir piyon daha gelecek gibi duruyor. F beşteki piyon D yedideki atı şu an açmazında kaldığı için.
Bu nedenle burada Erigaisi E çarpı D dört alıyor. Şimdi fil F beş geldi. Yine bırakıldı. Tabii ki çok büyük bir fark yok. Çünkü yine alırsanız hem D yedi hem A beşi istiyorsunuz. O yüzden aynı pozisyona evriliyor aslında bir noktada. Fil çarpı D iki. Fil çarpı D yedi. Şimdi biz de kalesini almak istiyoruz sonuçta rakibin. Fil D yedi. Kale D iki ve pozisyona baktığımız zaman beş piyonları var siyahın. Beyazların ise altı piyonu var ve C beşte görece zayıf bir piyon ki bir noktada düşecek gibi duruyor da. Kale çarpı E dört piyonlar işlendi fakat C beş piyonunu aldık. Şimdi D dört piyonu zayıf bir piyon. Kale D sekiz. At F dört geldiğinde şimdi bu kale C yediler tehditlerden biri olacak muhtemelen. Bir noktada at H beşte G yediye bir saldırı olacak ve Yağız Kaan için gayet iyi bir pozisyon kalacak gibi duruyor o noktada da. Fil B beş. A dört ile filini kovmak istedi rakibin Yağız Kaan. Fil E sekiz geri çekildi. Kale C yedi yenildi. Şimdi at H beşe gidemiyor. Bunun dışında büyük bir sıkıntımız var mı? Yok. At zaten burada da gayet iyi bir pozisyonda. D üç sürüşlerini tamamen kesiyor. Fil F yedi. B dört. Kale E bir hamlesi geldi şimdi. H beş şimdi Yağız Kaan at G altılar isteyecek ki ardından manevra edebilir. At E yedi, at F beş yapıp D dört piyonuna saldırabilir. Aynı zamanda yine G yediye saldırıyor o noktada da. Kale B bir oynandı. B piyonumuzu almak istiyor. Kale E iki şimdi kale E yedi hamlesiyle burada bir mat hücumu yapmak istiyoruz aslında. D üç hamlesi geldi. Burada Erigaisi'den maçı kaybettiren hata aslında. Burada makineye göre kale E sekiz hamlesi oynasa yine tutma şansları varmış bir noktaya kadar ki burası muhtemelen biraz piyonu verdikten sonra bu şekilde oyunu oynamaya devam edeceklerdi. Fakat Erigaisi'nin D üç hamlesine tabii ki kale E yedi hamlesi var. Kale F sekiz oynamanın çok bir önemi yok çünkü kale C D yedi şimdi. D üç piyonunu almak istiyoruz. At D üç, at E beş de alabiliriz ki bu da buradaki filin gitmesi demek ve ardından G yedideki piyonu alıp mat hücumuna devam etmemiz demek bizim için. Kale B dört. At G altı. Yine Yağız Kaan at D üç de alabilir tabii ki ama at G altının daha force olduğuna inandığı için at G altıyı tercih etti. Fil G altı. H G altı. Şimdi kale G yedi, kale H yedi, kale G yedi mat istenecek eğer burası durursa. Kale oynaması gerekiyor tabii ki. Şah sekiz oynadı önce Erigaisi. Kale çarpı G yedi. Şu an mat istiyoruz yine. Kale H yedi, kale G yedi. O yüzden kalesini oynaması lazım. Kale C sekiz gidildi. Kale H yedi. Şah G sekiz ve kale H altıdan sonra şimdi pozisyona baktığımızda buradaki D piyonu zaten düşecek belli bir noktada ki bunun farkındayız. Burada Erigaisi kale C altı oynuyor ve son bir savunma deniyor. Hem A piyonu savunayım hem burada G altı G yediye gidilmesin çünkü kale A sekiz mat oluyor o noktada da. Kale çarpı D üç. Şah G yedi. Kale H dört oynandı. Şimdi kaleler de değişilmek isteniyor. Kale H dört, G H dört. Şah G altı pozisyona baktığımızda Yağız Kaan iki piyon üstün. Kale D beş.
Şah F yedi, H beş, şah G yedi. Buraları hızlı oynatıyorum artık kazanç diye. Kale A beş, şah H altı, şah G üç gidildi. Şah H yedi, şah G dört. Kale B altı, zaten Erigaisi'nin yapabilecek hiçbir şey yok. Şah G beş, şah G yedi, F dört sürüldü. Kale C altı, kale D beş. Şimdi şahlayıp kale şahını rakibin bir kare daha aşağı indirmek istiyor aslında ve ardından piyonları sürünce kazanmış olacak Yağız Kaan. Kale C dört, A beş sürüldü önce. Şah F yedi, H altı. Şimdi şah G yedi'ye dönüşünü de kesmiş oldu Yağız Kaan. Kale C bir, kale D altı. Şimdi A altı piyonunu da almak istiyoruz. Kale C beş A, F beş, kale A beş alındı. Şimdi kale D yedi. Yani şah G sekiz derseniz şah G altıdan sonra zaten mattan çok kolay kaçamıyorsunuz. H yedi H sekiz var en basitinden. Şah E sekiz tercih ediyor Erigaisi ve burada Yağız Kaan kale A yedi hamlesinden sonra terk ediyor ve Yağız Kaan bu galibiyetle beraber on birde sekiz buçuk olmuş oldu ve üçüncülüğe çıkmıştı. Sonraki tur Carlsen'le oynadı. Carlsen'e kaybetti. Son turda da Lenier Dominguez'e karşı mağlup oldu ve on beşinci olarak bitirdi. Dediğim gibi. Şimdi buradan gelin Ediz'in maçına gidelim. O da güzel maçtı. Onu da anlatmak istiyorum. Ediz'in de rakibi Maxim Matlakov oldu. Zaten buralarda uzun dönemdir oynayan bir oyuncu. Ediz L dört oynuyor. C beş, at F üç, E altı. Erigaisi maçına benzer bir şey. Fakat Ediz burada G üçlü bir varyant değil. Normal açık Sicilyalara gitmeyi tercih ediyor. D dört, C D dört, at D dört, at C altı, at C üç, A altı klasik bir varyant oynuyorlar aslında. At C altı, B C altı, fil D üç, B beş, kısa rok atıldı. Zaten burada muhtemelen bin taneden fazla maç var diyecektim. bin iki yüz tane maç var bu pozisyonda. Oldukça bilinen bir pozisyon iki oyuncu tarafından. Zaten sürelere bakarsanız onu da anlayabiliyorsunuz. At F altı geldi. Vezir E iki, fil E yedi ve Ediz'den burada B üç hamlesi geldi. Tabii ki B üçün amacı ne? Fili bu çaprazda çok etkili olmayacağını düşünüp A bir H sekiz çaprazına koyup bu G yedi piyonuna ilerleyen noktalarda saldırmayı planlıyor. Fil B yedi, fil B iki, vezir C yedi geldi şimdi. Kale A E bir. Pozisyona baktığımızda kaleler buradaysa ne demek oluyor derseniz bu şah kanadına bir hücum gelecek demek oluyor. Bir noktada E beş sürülecek. Belki de belki hiç sürülmeyecek. Ardından belki G dört, G beşler gelebilir, F dörtler gelebilir ve Ediz tamamen atak oynayacak. Kısa rok geldi ve F dört geldi. Makine çok beğenmiyor C beşten ötürü fakat hızlı satranç için gayet olası bir hamle. O yüzden herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ben bu noktada. G altı geldi Maxim Matlakov'dan. Şimdi Şah H bir. Tabii ki bu çaprazdan çıkmak önemli. İlerleyen noktalarda ara şah çekilip pozisyon tutulabilir çünkü. O yüzden aynı zamanda G dört için de bir hazırlık hamlesi diyebiliriz. Şah biraz daha korunaklı kalsın diye. Kale F sekiz. Vezir F üç geldi Ediz'den şimdi.
Aslında pozisyonunu yavaş yavaş hazırlıyor. C beş, E D beş, E D beş ve şimdi F beş sürüşü geldi. Burada G beşler zor olabilir fakat pozisyonla oynanacak bir şey yoksa da G beş oynamak zorundasınız gibi oluyor. Tabii G beşin kendi içinde riskleri var fakat pozisyon olarak da avantaj sağlayabilir. G beş hamlesi geliyor buradan Maxim Matlakov'dan. Vezir H üç. Şimdi D dört geldi. Tempolu bir şekilde atı kovmak istiyor. Ediz de burada atını bırakıyor. Atı gitmeye çalışsa çünkü pozisyonu kötü kalacak. Fil C bir hamlesini tercih ediyor. D C üç. Fil G beş alındı şimdi. Pozisyona baktığım zaman şu at kaldırılsa F altı sürülse bir anda mat ediyoruz. Fakat bunu yapabilmek çok kolay mı? Değil. Burada vezir C altı hamlesi geliyor Maxim Matlakov'dan. Hem F altıyı koruyor. Aynı zamanda vezir G iki mat istiyor aslında. Bir noktada vezir giderse. Kale F üç. Şimdi kale G üç istiyoruz. Ve buraya da bir mat hücumu gerçekten çıkarmaya çalışıyoruz. Burada herhalde maçın yani tek hatası da diyebiliriz belki. Fil F sekiz hamlesi geliyor Matlakov'dan ve aslında pozisyonu çok güzel bir şekilde Ediz kazanabiliyor. İnanılmaz bir taktik gücü olduğunu Ediz'in de burada tekrardan görmüş oluyoruz. Burada ne oynaması lazım? Makine göre C dört hamlesiyle pozisyonu biraz daha açması gerekiyor. Buradaki zayıflıkları oynayıp ilerleyen noktada kazanması gerekiyor. Fakat bu fil F sekiz hamlesinden sonra Ediz'den inanılmaz bir kale altı hamlesi geliyor şimdi. Siz ne yaparsanız yapın. Eğer piyonla alırsanız zaten fil F altıdan sonra burası mat olacak. Kale G üç vezir H beşten sonra gibi duruyor. O kesin. Onun dışında kaleyle almaya kalkarsanız bu sefer F altı alındıktan sonra yine F altı isteniyor. Çünkü vezir E altı almaya kalksanız fil F altı, kale vezir H üç, kale H üç ve fil H yedi matı kesemiyorsunuz aslında. Fil G yedi oynamanız lazım. O da taş kaybına doğru gidecek zaten. Çünkü kale G üçten sonra buradaki taşı kaybediyorsunuz ve tamamen kayıp olmuş oluyor pozisyon. Ediz buradaki kale altıyı bir, bir dakika içinde görmüş oldu. F altıyı tercih etti Matlakov'da. Fil çarpı F altı, vezir D altı. Şimdi vezir G üçlerden kaçınıyor görece. Aynı zamanda fil F üç almak istiyor tabii ki. Vezir G dört şah, şah F yedi, F çarpı E altı şah. Şimdi filimizi koruyoruz. Asıl önemli nokta bu. Kale çarpı E altı alındı ve burada vezir H beş hamlesiyle ve Ediz kazanmış oldu. Rakibi terk etti ama şah G sekiz oynasaydı zaten burada güzel olsun diye ben fil H yedi diyeyim ama vezir H yedi de mat olmuş oluyordu ve bu şekilde Ediz de on üçte sekiz buçuğa ulaşmış oldu. Ediz için de gayet güzel bir turnuva geçmiş oldu. iki bin altı yüz yetmiş beş performansla. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Keyif aldıysanız da beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videoları kaçırmamış olursunuz diyeyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.